Bu yıl tekrar Boğaziçi yüzme yarışına katıldım. Benim için büyük bir olaydı. Bu dünyadan ve ülkemizden üç bine yakın yüzücü katıldı. Dünyada prestijli bir yarış bu yarış. Japonya'dan, Çin'den, Amerika'dan, Avustralya'dan, daha birçok ülkeden binlerce yüzücü bu yarışa katıldı. Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi düzenledi. Çok başarılı bir organizasyondu. Bir şölendi. Bu yarışa katılmak için ön elemelerden geçmeniz ve seçme yarışmalarında başarılı olmanız gerekiyor. Benim için güzel bir deneyimdi. Kanlıca'dan Kuruçeşme'ye kadar altı buçuk kilometre yüzdüm. Bir kıtadan diğer kıtaya yüzerek geçtim. Olimpiyat Komitesi'nin anı madalyasını ve kıtalar arası yüzücü sertifikasını aldım. Yıllarca dağcılık, kayak, bisiklet, tenis, yarım maraton koşusu yaptım. Bu benim için farklı bir deneyimdi. Çok keyifliydi. Deniz seviyesinde yalıları, tekneleri seyrederek boğazda yüzmek güzel bir şey. Kanlıca'dan denize atladıktan sonra yüzerek boğazın altına geliyorsunuz. Fatih Köprüsü'nün altından geçip Rumeli Hisarı'nı her kulaçta, her nefeste seyrederek boğazdan aşağı iniyorsunuz. Bebek, Arnavutköy sağ tarafınızda, Galatasaray Adası'na geliyorsunuz. Sol tarafınızda bütün güzelliğiyle Kuleli Askeri Lisesi görülüyor. İleride Kuruçeşme'de finish noktasında flaşörler var. Işıklar yanıp yanıp sönüyor. Yarışın bittiği nokta. Oraya varıp, finişe varıp, merdivenlerden çıkıp yarışı bitiriyorsunuz. Mutluyum.